dokuz dakika, yarım saat değil, yirmi dokuz dakika gözlerimi bir kapatacağım. Bir recharge yapacağım. Şöyle bir kendime geleyim. Sonra güzel de yeşil çay içeceğim. Green tea. Evet, bugün green tea detoks yapıyoruz hacım. Green tea. Niçin biliyor musunuz mu gençler? Bak, e, yeşil çay ne için sağlıklı biliyor musunuz mu? Fazla içmeye gerek yok. Günde bir ya da iki tas yeter. Bak erkeklerde çok erkek hormonu var ya, testosteron şudur budur. Böyle e, şey olur, öküz gibi oluyorsun, mal gibi oluyorsun. Ondan sonra ne bileyim e, şey oluyor böyle e, erkeksi hormonların bayağı bir zararı var hacım. Ve o yeşil çay bu erkeksi hormonları gerçekten de şey yapıp bak e, saç dökülmesi için mükemmel bir şey. Yeşil çay içiyorsun hacım. Çinlilere, Japonlara bak, hiçbir tanesinde kel yok la. Hepsi çok çok az. Yani onlar hem yiyiş hem de şeylerinden dolayı, yaşayış tarzlarından dolayı ama.